Azurroyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Oo. Evet, F P S düşüklüğüyle başladık. Ee, hatta söyleyemedim bile, F P S düşüklüğü diyecektim. O, o, o benim açtığım, kendi açtığım şeyde lag mı olacak? Bak burada da iyi survival yapılır ha. Neyse, biz video çekimine tekrardan başlay-, başladık. Tolga, ben, Ahmet'le birlikte. Hatta videomuza katılmak isteyenler Facebook sayfamızdan bizle iletişime geçebilirler. Ee, biz oradan Skype bilgilerimizi, T S üç ya da herhangi bir iletişim, iş, e, haberleşme programı veya herhangi bir şey işte her neyse onun bilgisini veririz. Ondan sonra gelirsiniz, bize görüşürsünüz. Bize kabul edersek videoya alırız. Ee, o başka oyun videoları çekecek miyiz? Tabisi. Ama oyunun grafikleri düşürüp çekeceğiz. Yani öyle ultra'da, hard'da, pardon high'da olunca, e, kendiniz popi olmuyorsunuz maalesef yani. High'da oynuyorsunuz diye popi olmuyorsunuz ya da ultra'da oynuyorsunuz diye popi olmuyorsunuz. Ee, ben low'da oynarım ama kasmadan oynarım. Sen ultra'da oynarsın, F P S düşüklüğüyle oynarsın. O ayrı mesele tabi. Oyunun zevkini almak önemli. Grafikler bence önemli değil. Neyse, nereden nereye geldim. Ee, sonuç olarak videoları tekrar başlıyoruz. Söylediğim gibi biz de iletişime geçmek için Facebook sayfamızı kullanabilirsiniz. Ahmet, ben, Tolga tekrardan videoya başlıyoruz. Sonuç olarak fok balıkları çok yalnız ve iyi günler.